Bayanlar baylar, şimdi dikkat!
Mekanların eşsiz hikayelerinin sinemanın ışığıyla açığa çıkarılmasına tanık olacağımız bir serüven.
Yap bir şeyler, şaşırt beni.
Sanatçım televizyonda!
Param yok, şak şak şak! İ M T!
Mimarlık kamerayla hayat buluyor. Yaşayan mekanların kapıları sinemanın unutulmaz sahnelerine açılıyor.
Efes Oteli'nde kalıyorum.
Çok güzel otelmiş.
Hayır, yapamayacağım.
Odanız hazır.
Güzel bir rüyaydın bizim için.
Başrolde mimarlığın perdesinden, gerçek yapıların anılarına ve şu anki anlarına benzersiz bir yolculuğa çıkıyoruz.
Bundan ötesi sizleri ilgilendirmez.
Başrolde Mimarlık, her pazartesi beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beIN Connect nokta com nokta tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.